Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın arkadaşlarıyla birlikte özel hayatından özel paylaşımlarıyla yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun Emanet dizisinin setinden paylaştığı özel görüntüleri de özel paylaşımları da sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.